Teknolojinin gelişmesiyle birlikte endüstriyel ve kimyasal alanda kullanılan zararlı toksin madde sayısı iki milyonu geçmiş bulunmaktadır. Bu maddeler sağlığımızı bozarak yaşam kalitemizi düşürmektedir. Bodytox artık buna son vermekte. Bodytox kullanımı son derece kolay bir yöntemle pratik bir uygulama olanağı sunmaktadır. Yapmanız gereken tek şey gün içinde bir buçuk litre su içmek ve gece yatarken ayağınıza Bodytox detoks patchlerini yapıştırmak. Bodytox yüzde yüz doğaldır. Avrupa standartlarında C belgeli ve dünyada tek F D A onaylı ayak peçidir. Bodytox yağ hücrelerini çözerek zayıflamanıza, bedeninizi arındırmanıza, uyku kalitenizin artmasına, stresinizin azalmasına, ruhsal durumunuzun düzelmesine, kandaki iltihabın atılmasına ve kan dolaşımınızın güçlenmesine yardımcı olur. Enerji verir.